Stil, imaj, stil, imaj, stil.
Buraya.
Okey.
Sadece bahsediyorsun ama.
E çok biliyorsan orada otururdun zaten.
Ne alakası var?
İmaj stil diyorsun, her gün tek parçayla geliyorsun sen.
Ne alakası var? Ben bilmiyorum ki buraya geldim. İmaj stilin yok ki senin hayatım.
E, yoksa o zaman ben senden önce nasıl girdim o zaman?
Yok.
Ana kadrodaydım.
Ben başvuru yapmadım ki.
Farkındaysan sen sonrasında geldin.
Başvuru yapsaydım orada oturuyor olmazdın, emin ol.
Aynen öyle.
Biraz kendini bilsin artık ya. Bir gün yüksek puan aldın diye böyle konuşma bence.
Step by step by step diye bir şey var. Duydun mu onu hiç?
Ben de yorum yapamam.
Türkçe konuşuyoruz.
Tamam mı? Pardon.
Beni dinliyor musun sen? Bir gün yüksek puan
Ee, biraz dur.
Türkçe konuşuyoruz.
aldın diye kendini bir şey zannetme.
Dur. Nefes al. Dur. Nefes al.
Buralar çok üçüncü jüri, dördüncü jüri gördü.
Dur. Nefes al. Dur. Nefes al.
Merak etme.
Dur. Nefes al. Okey. Be- be- bana yürümenizi anlıyorum çünkü ekrana çıkmanız gerekiyor. Okey. <laughs>
Buna sen mi müsaade ediyorsun?
Evet evet.
Çok teşekkür ederim Su. Sen olmasan nasıl ekrana çıkacaktım?
Su, bu konuda hak veriyorum sana. <chuckles>
Canım ne yapsınlar artık?
Yani aşkım evet ben de istedim sıra sende.
Bence sen Pınar'la çok benziyorsun
E tabii, e
Şimdi sana
Su.
tabii, e tabii, e tabii.
geçtiler sıra.
Bence Pınar ve ikiniz birbirinize çok benziyorsunuz karakter olarak.
Başka yem lazım.
E, canım sana benzemediğim çok kesin e, Ülküm, çünkü sen e, böyle hani e, yayvan bir şey vardır ya, bardağın içine koyduğu anda kendi şekil alır.
Haberiniz olsun ikinizin de.
Sen öyle bir kızsın.
Aynen öyle.
Girdiğin yerin şeklini alıyorsun. Okey.
Ne demek istedin burada?
Biraz düşün. Zekanı biraz e, birazcık daha düşünmen lazım.
Peki.
Yani insan zeki olunca her şeyi anlamak zorunda değil.
Peki.
Özellikle böyle saçmalıkları.
Ceyda.
<unintelligible>